Herkese merhabalar. Hadi bugün sizlerle laktozsuz sütü konuşalım. Laktozsuz süt, sütün içindeki laktozun laktaz enzimi ile parçalanması sonucu elde edilir. Laktaz enzimi katkı maddesi veya koruyucu değildir. Laktozun laktaz enzimi ile ince bağırsak yerine dışarıda parçalanmış olması besin değerinden hiçbir şey kaybettirmez. Laktozsuz süt ile normal sütün besin değeri aynıdır. Süt şekerinin parçalanması ile bu ürünlerin tatlılık dereceleri daha fazla hissedilebilmektedir. Laktozsuz ürünler laktoz intoleransı olan kişilerin sindirim şikayetleri yaşamadan tüketebilmelerine yardımcı olur. Doğumsal laktoz intoleransı olan ve sonradan gelişen herkes, aynı zamanda gaz, şişkinlik gibi şikayeti bulunanlar laktozsuz süt ürünleri tercih edebilirsiniz. Günümüzde yetersiz ve dengesiz beslenme, stres, inaktif yaşam ve yetersiz lif alımı nedenlerinden dolayı bağırsaklarımızda kimi zaman inflamasyon gelişmektedir. Yani iltihap oluşmaktadır. Bu nedenle bu süreçte laktozsuz ürünler bu şikayetlerin oluşmasını engelleyecektir. İrritabl bağırsak hastalığı, kolit, geçirgen bağırsak sendromu gibi bağırsak hastalıkları günden güne artmaktadır. İşte bu nedenle bağırsak sağlığına destek olması açısından laktozsuz ürünler günden güne önem kazanmaktadır. Sağlıcakla kalın.